Selamünaleyküm. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Rusya Devlet Duması şu açıklamayı yapıyor. Türkiye müttefiğimiz değil açıklaması yapıldı. Haber Rus medyasında on bir Ağustos tarihinde servis ediliyor. Ki zaten biz Rusları müttefik olarak da görmüyoruz. Fakat Rusya'dan nedense böyle bir açıklama geldi. Türkiye bizim müttefiğimiz değil ve ülkelerimizin liderleri arasında tüm ilişkilere rağmen gerçekten de araları iyi olsa bile Türkiye'de olup bitenlerin ve Erdoğan'ın politikasının ölçülü bir analizini göz ardı edemeyiz açıklaması yapılmış. Rus Devlet Duması'na göre Türkiye, Kafkaslar ve Hazar Denizi yakınlarında varlığını aktif olarak sürdürüyor. Türkiye eski Sovyet Orta Asya'sını kendisi için yeniden düzenlemeye çalışıyor. Şimdi Altay bölgesiyle ilgilenmeye başladılar. Moğolistan'la da temaslar kuruyorlar açıklaması yapılırken, dolayısıyla bu strateji Ankara'nın etkisi altına giren bölgelerde Büyük Turan'ı oluşturmaya amaçlayan Türkiye'nin modern liderliğinin ideolojisiyle bağlantılı. Türk lobicilerin Rusya'da artan etkisinden de endişe duyuyoruz. Igor Koroshenko, Sergey Markov ve Maxim Shevchenko gibi birçok uzman ve gazeteci Türkiye'nin bölgedeki faaliyetlerinden olumlu bahsediyor. Azerbaycan Türkiye'nin en yakın müttefiğidir. Ayrıca bugün Azerbaycan ve Türkiye'nin askeri bir ittifakı vardır açıklaması yapılmış. Bu haberi kısaca özetlemiş olduk. Her zaman olduğu gibi Rus medyası haberleri servis etmiş. Yine Çin basınında bu aralar Türkiye ile ilgili çıkan haberlerin başında özellikle savunma sanayi haberleri dikkat çekiyor. Son olarak bugün Çin Ordu Gazetesi, burada dikkatinizi çekiyorum. Çin Ordu Gazetesi Baykar firmasının başarı öyküsünü yazıyor. Bir sayfa ayrılmış. Baykar örneği üzerinden Türk İ Ha'larının gelişimi bağlamında bu şekilde bir haberde servis ediliyor. Özellikle Çin'de sıradan bir gazetede değil, Ordu gazetesinde yayınlanması ve tam bir sayfa ayrılması dikkat çekiyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz veya Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait SİHA'ların Irak'ın kuzeyinde Süleymaniye kentinde teröristlere ait bir araca operasyon düzenlediği ve daha sonrasında üç teröristin öldürüldüğü haberi paylaşılıyor. Bölgeden amatör kamera görüntülerini görmektesiniz. Bugün Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić konuştu. Batı Rusya'yı yenemez açıklamasını yapıyor. Nijer'de darbe liderlerinin binlerce destekçisi Niamey'de Fransız üssünün önünde toplantı gerçekleştiriyor. Fransız birliklerinin Nijer'i terk etmesini isteyen büyük bir kalabalıktan bahsediyoruz. Bilindiği gibi Batı Afrika Devletleri Ekonomik Topluluğu ECOWAS'ta bölgeye müdahale iddiasında bulunmuştu. Dolayısıyla ihtiyat kuvvetleri de alarma geçmiş durumda. Sabah saatlerinde bu haberi servis etmiştik. Bölgede gerilim artıyor. Biz de bu gerilimi yakından takip ediyoruz. İhtiyat birliklerinin bölgede konuşlandığı haberi de gündem olmuş durumda. Rusya kırk yedi yıl sonra ilk defa Ay'a uzay aracı gönderdi. Rusya Federal Uzay Ajansı Roskosmos, başkent Moskova'nın beş bin beş yüz kilometre doğusunda uzay üssünden Luna yirmi beş uzay aracını taşıyan Soyuz iki nokta bir roketini fırlattığını duyurdu.
Rusya adına önemli gelişmelerden bir tanesi. Libya Başkanlık Konseyi Başkan Yardımcısı, kısaca Cumhurbaşkanı Yardımcısı Musa El Koni, Çad Cumhurbaşkanı Muhammed İdris Debi İtno ile bir araya geliyor. Koni, komşu ülke Nijer'deki gelişmeleri görüşmek üzere kendisi Çad'ı ziyaret ediyor. Karabük'te Komando Uzman Erbaş temel eğitimini tamamlayan bin beş yüz seksen iki asker için tören düzenlendi. Safranbolu'da Komando Eğitim Merkez Komutanlığı'ndan görüntüleri görmektesiniz. Suriye'de muhalif gruplar tarafından Lazkiye'nin kuzey kırsalında Esad rejimine ait noktalara sızma operasyonu düzenleniyor. Videonun ilerleyen kısımlarında Suriye'den detaylıca haber aktaracağız. Lübnan'a gidiyoruz. Lübnan'ın Kahale beldesinde dokuz Ağustos'ta Hizbullah teröristleriyle çıkan çatışmada öldürülen Hristiyan Fadi Beccani için cenaze töreni düzenleniyor. Cenaze töreni çatışmanın yaşandığı Cebel Lübnan vilayetinin Kahale beldesinde yer alan Antonio Kilisesi'nde yapıldı. Beyrut-Şam ana yolu üzerinde Antonio Kilisesi önünde toplanan silahlı bazı kişiler uzun süre havaya ateş açtı. Bu haberde bu şekilde Lübnan kısacası karışmaya da devam ediyor diyebiliriz. Bugün Ukrayna'da Zaporojye şehri sakinleri kente yönelik Rus saldırısının ardından oluşan yıkım ve enkaz için seferber olmuş durumda. Seferberlik kapsamında enkaz kaldırma çalışmaları yapılıyor. Rusya'nın Zaporojye kentinde Şevçenko mahallesinde çok sayıda mağazanın hasar gördüğünü de hatırlatalım. Yine Rusya'nın Ukrayna işgal devam ederken Donetsk'te bağlı New York kasabasında Rus güçlerinin saldırısı bağlamında Ukrayna ordusunun yirmi dördüncü Mekanize Tugay'da hava savunma mevzilerinde hareketliliğe geçmiş durumda. Rus füzeleri düşürülmeye çalışılıyor. Ekonomik krizdeki Lübnan'da yeterli bütçeyi alamayan devlet televizyonu Tele Lübnan an itibariyle kapatılmış durumda. Yüzlerce kişinin çalıştığı devlet televizyonun bütçe yetersizliğinden ötürü bu sabah itibariyle yayını durdurulmuş durumda. Tele Lübnan'da kırk yıldır kameraman olarak çalışan gazeteci Bilal Şuman konuşuyor. Kendisi şunu söyledi: iki bin on dokuzda krizden önce maaşım bin yedi yüz dolardı. Şu an aylık otuz dolar alıyorum açıklamasını yapıyor. Milli Savunma Bakanlığımız Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen başarılı operasyonda on iki teröristin gebertildiğini ifade ediyor. Tabi yapılan resmi açıklamada etkisiz hale getirildiği ifadesi kullanılmış. Dün ve bugün Irak'ın kuzeyi ve Suriye'nin kuzeyinde böylelikle yirmi bir teröristin öldürüldüğünde not düşelim ki maalesef son günlerde çok sayıda da şehidimiz vardı. Dolayısıyla Allah rahmet eylesin diyerek diğer gelişmelere bakalım. Yine Amerikan savaş gemisi U S S Nitze'nin İstanbul Boğazı'na giriş yaptığını görmektesiniz. Yine bu yıl Amerika savaş gemisi U S S Nitze'nin İstanbul'a geldiği haberini servis etmiştik. Yine Amerika'ya ait M Q dokuz Reaper insansız hava aracının Karadeniz üzerinde faaliyet gösterdiği yönünde de haberler paylaşılıyor. Belarus Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko bugün Avrupa Birliği ülkelerinin komşu olduğunu ve onlarla ilişkilerini kaybetmek istemediklerini söylüyor.
Çin ordusu tarafından donanma tatbikatı başladı. Dolayısıyla Çin'in Hainan gemisinden de çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Rusya'nın A T G M'si İspanya tarafından Ukrayna'ya tedarik edilen yüz yirmi milimetre Alakran'a operasyon düzenliyor. Bugün Suriye'de şiddetli çatışma var. Yılın en şiddetli çatışmasında terör örgütü DAEŞ'in Suriye ordusu yani Esad ordusuna düzenlediği saldırıda rejim güçlerinin ölü sayısının yirmi altıya yükseldiği ifade ediliyor. Deir Zor çölünde terör örgütü DAEŞ'in ölümcül pususundan saatler sonrasında Rus hava saldırısı bu sefer Rakka çölünde terör örgütü DAEŞ sığınaklarını hedef alıyor. Terör örgütü DAEŞ'in kanlı saldırısından sonra İran destekli milisler ve rejim askeri servisi de Deir Zor çölünde yüksek alarma geçtiğini ifade ediyor. Yine Amerika'da ağır silahlarla uluslararası koalisyon üstünde yani Haseke bölgesinde askeri tatbikat yapıyor. Zimbabwe Devlet Başkanı Emerson Mnangagwa partisine oy veren herkesin cennete gideceğine söz verdi. Associated Press iki bin on yedide darbeyle iktidara gelen seksen yaşındaki liderin taraftarlarını oylamadan önce şiddetten kaçınmaya çağırıyor. Yine Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı başkent Moskova'ya yönelik insansız hava aracıyla saldırı girişiminde bulunulduğunu doğrularken saldırı sonrasında can kaybı ve hasar olmadığı da iddia ediliyor.
Сброс шалов блока И тридцатый.
Есть отрыв холодный пневмоколодок блока И семидесятый.
Есть мачта тридцатый. Пуск. Пуск. Зажигание.